Abi abone ol, bin abonede güzel bir çekiliş yapacağız. Güzel şeyler dağıtacağız.
Aynen.
Sakın unutma, arkadaşlarına paylaş. Kazanan sen ol ya da arkadaşın olsun. Ses bir iki üç, üç iki bir.
Arkadaşlar selam.
Arkadaşlar selam.
Bir haftadır biz video atamıyoruz. Ee, önemli, aynen önemli işlerimiz vardı.
Aynen, bir işlerimiz vardı.
Bu yüzden video atamadık.
Temizinde.
Ee, bu haftada size şöyle çekip seriden bir video yapmaya karar verdik. Dedik atalım artık. Yani artık yeter yani.
Bir çıtır, bir çıtır bir video.
Aynen. Yeter. Aynen.
Haftaya daha güzel video çekeriz.
Aynen öyle. Ee, atalım dedik. Tabii ben bugün antrenmanda yer alamayacağım.
Aynen.
Çok yoruldum çünkü bir de bir haftanın verdiği o hamlıktan dolayı biraz ağrılarım var. Biraz fazla yüklendim ya antrenmanda. Özlemişim çünkü yani antrenman yapmayı. Bir hafta da hiç yapmayınca har- harbiden insan özlüyormuş.
Aynen.
Ama tabii dinlenmem gerekiyordu çünkü
O bir haftada kendimi çok küçük hissettim.
<laughs> ama o bir haftada harbiden böyle eklemlerim, işte omuzum falan baya böyle bir yerine geldi.
İyi geldi.
Çünkü artık dinlenmeye ihtiyacı vardı yani.
Evet evet. Aynen.
Her hafta kilo arttırıyordum yani ar- acayip bir şekilde. O yüzden gerçekten iyi geldi bu dinlenme bana da. İdmanları yapamadım bir hafta boyunca. Yani kısaca bir haftalık da ara vermiş oldum ama iyi oldu.
Aynen.
Şimdi Yavuz'un bugün kol antrenmanı var. Normalde seve seve katılmak isterdim ama maalesef ağrılarım hala devam ediyor. Bugün antrenman yapamayacağım.
İptal.
<laughs> Aynen. Antrenman yapamayacağım. İşte durum böyle. Hocam senden ne var ne yok? Ne yaptın?
Kanki ne yaptık? Geçen hafta bir hafta verdiğimiz aradan iş- işlerimizi güçlerimizi hallettik ve benim tam bir de ondan önceki hafta zaten bir tane videoda vardı.
Epey dinlendin. Aynen.
Dumbbell'ın böyle iki yanına ağırlık takarak denediğimiz bir dumbbell press yaptı.
Saçmalık mı?
Saçma sapan bir hareket yapmaya çalıştık. Ben orada omzumu e, güzel bir hale getirmiştim.
<laughs>
O bir haftada tam böyle denk geldi ona. Yakın bir zamanda oldu. Onun için o bir hafta dinlenme harbiden iyi geldi yani. Hem sol dirseğime, biliyorsun bursitte olmuştu.
Evet.
Hem buraya hem buraya güzel bir e, recovery süreci yaşattı bana.
Hı hı.
Ben yine diyete ara vermeden devam ettim. Sadece bir gün bozdum yani, her hafta olduğu gibi.
Yani şöyle söyleyeyim, ben o hafta hiç dikkat etmedim desem yalan olmaz. Hiç yani.
Evet, sen sen bayağı bıraktın kanka.
Bak sırf ben Şiraze komple benim, evet bitti yani.
Aynen. Sen bayağı bıraktın. Ama senin başka bir odak olunca o dikkatini oraya toplamak için diğer yerleri bozmana gerekiyor bazen.
Aynen ya. İhtiyacım vardı. Evet, stresli bir haftaydı.
Daha iyi oluyor senin için ama kanka.
Aynen, evet evet. İhtiyacım da vardı. Ya Allah'tan hani makro falan hesaplamayı biliyoruz da
Ya, ya zaten bozdun dediğin öyle bozmalı yani.
yani aynen hani öyle yalanla falan ha, yok canım o kadar yok yani, o kadar yok.
Gidip de böyle ay gibi yeme muhabbeti yok zaten.
Ama İyi geldi yani sonuçta.
Benim bozmam nasıl boz şey yaptım ya, kek yaptım ya, o sporcu keki, onu da bozuyoruz yani.
Ha, aynen senin de fazla çok gayet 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 iyi.
<laughs>
<laughs> Gayet iyi yani. Bence müthiş.
Neyse bu hafta tekrar diyetine döndün mü, farklılaştırdın mı kanka? Sen bir mesela bir aşağı bir yukarı karp yapıyordun ya.
Aynı devam yok. Ha evet evet. Şu an carb cycling'i bıraktım. Çünkü istediğim yağ oranlarına ulaştığımı düşünüyorum açıkçası. Yani öyle yağ oranımı tabii ki de hani şey yapmıyorum. Ne o bir tane mekanizma var ya işte göbeğinden sıkıyorsun.
He, ölçüyorsun.
Ölçüyor böyle.
Buradan ölçüyorsun.
Ya hadi. Ha, aynen.
Bir de buradan ölçüyorsun kanka.
Ya boş işler yani o kadar da değil. Yağ oranınız arkadaşlar aynada gördüğünüzdür yani.
Ya zaten biz ben nereden anlıyorum kanka? Ben bakıyorum mideme <laughs> kanka.
Açılmış mı açılmamış mı?
Bakıyorum mideme, doğmuş güneşim.
He aynen. Ya salak olması lazım yani bir insanın ya.
Tamam mı? Aynen. Aç- Bakıyorsun kanki, sıkıyorsun.
Yok işte
Altta deri, bir de şöyle bir muhabbet var. Yağı sıkınca
Aa, kredi. Ali Koç arıyor.
kredi geldi. İş Bankası peşimizde.
Ali Koç arıyor. Kredi öde.
Neyse belinizdeki yağ sıkınca, daha doğrusu yağ eğer tabii, daha çok acıyor sulu yerlere göre. Diğer yerlerini sıkınca kanka su olan kısımlar daha az acıyor.
Aynen.
Buna göre de anlayabiliyorsun. Çok azsa yer yağ oranın. Değilse zaten görmen lazım kanka. Yani bir beş on numaralı gözlük takmıyorsan
Yani. Ha bir de beyin o varsa yoksa sıkıntı.
görmen lazım. Mesela.
Yani tutup da ya çok anlaşılabilir bir şey ya bu. Niye mi insanlar bunu bu kadar büyütüyor mesela?
Evet çok yani hani bir de ölçen adamların hepsi şey ya, yarışmayacak adamlar.
Yani yo ya makineye biniyor. Ha hayır bir de ya en komiği makine.
Anladın mı? <laughs>
Hani biniyor. Kaç çıktı?
Allah aşkına orada sadece kilo yazıyor.
Ya ya har harbiden ya sen neyin kafasındasın ya?
Oğlum o bile doğru değil.
Mom yani makineye falan güvenmeyin arkadaşlar ya böyle saçmalıklar. Yapmayın yani ya yapmayın ya.
Aynen makineden ölçülecek bir şey değil.
Ya değil. Ya aynada gördüğünüz şeydir yani ya oranı.
Aynen.
Bu bu kadar basit. Bugün ne çalışacaksın?
Kanka neler yapacağım?
Neler yapacaksın? üç B,
Önce bir
üç B.
triceps.
Demişsin.
Triceps'te iki hareket yapacağım. Çok değil.
Neden?
İki hareket kanka, böyle dolu bir iki hareket yapacağım.
Tamam.
İki harekette biceps yapacağım. Kısa sürsün antrenman diye.
Hı hı.
Orada güzel pump'ımızı alıp devam edeceğiz. Bir de bir tane hareket bilek yapmak istiyorum. O kadar. Çok uzun sürmesin antrenman.
Ya olur okey. Geçelim idmana.
Hadi geçelim.
Hadi. Isınıyor değil mi daha?
Şeyle ısındım yeter ya.
Tamam o zaman çekiyorum.
Aynen.
Uygulamadan attı. Hı.
Şaka mı?
Çekiyor ama sıkıntı yok. Ben sen. Ha.
Şu an güzel çıkıyor. O bayağı yerinde çıkıyor.
Peki senin senin fav biceps hareketin nedir kanka?
Z bar curl.
Z bar mı?
Aynen.
Evet, Z bar ben de çok güzel hissediyorum ya.
Z bar'a düz de olur. Fark etmiyor. Herhangi bir barla curl yapmak biceps için çok iyi yani.
Ya benim benim böyle çok iyi pump aldığım ardı ardına. Önce Z, sonra bu yaptığım şimdi barbell'da, pardon, dumbbell'da yaptığımı ekleyince başka bir şey gerek kalmadan kolum şöyle ol- şöyle oluyorsun ya. Kol hamladıktan sonra pump olunca böyle oluyor kollar.
Ya aynen, evet, evet. <laughs> Aynen, aynen, evet.
Ay ona dönüşüyor. O güzel. Altışar tekrar atıyorum. Şu var ya o kadar çok işe yaradı ki.
Değil mi?
Kanka böyle bir şey yok.
Çok gelme. Tamam. Güzel. O kadar güzel çıkıyor ki. Neyse pozu bitir de öyle söyleyeyim.
Ve müşteri iletişim merkezinden Ziraat Bankkart ve Vakıfbank Rol bireysel kredi kartlarıyla yapacağınız kredi taksitle ödemelerinizi sonradan faizsiz olarak taksitlendirebilirsiniz.
Ve ülkemizin
Çok iyi ya.
Güzel iş.
Form bayağı iyi. Bayağı iyi form.
Hayal Emeklilik ile birikimlerinizi güvenle büyütün. Detaylı bilgi Türkiye Sigorta nokta com nokta tr'de. Türkiye
Bayağı iyi.
Ama adam gibi diyet yapıyorum kanka.
Belli. Oğlum.
Evet. Bunlar var ya çok uzun zamandır gözükmüyordu kanka. Şimdi kankacığım sen de gayet iyi biliyorsun.
Yes.
Ee, ağırlık antrenmanında yağ yakmak zor.
Zor.
Çok zor. Neden?
Evet.
Çünkü vücut yağ hangi sistemde kullanıyordu? Aerobikte. Doğru mu?
Aynen. Aynen.
Onun için minimum üç dakika yürüyüp onu başlatman gerekiyor. Doğru mu?
Ya olabilir.
Onun için hele ki yağlı arkadaşlar için kardiyo çok önemli.
Önemli ama şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Yağ yakmanın asıl temeli her zaman mutfakta başlıyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Kesinlikle.
Yani bu işin yüzdesini size vermeyeceğim. Çok büyük bir kısmı mutfakta başlıyor.
Aynen. Çünkü herkese göre değişiyor bu.
Aynen öyle. Çünkü sen e, mutfakta ne yediğini bilmiyorsan kardiyo yapsan da bunun hiçbir anlamı kalmıyor.
Kesinlikle.
Bu kadar basit.
Yine değiştirir ama beslenmeyi düzeltmedikten sonra hiçbir anlamı yok.
Hiçbir faydası olmaz.
Aynen.
Hiçbir faydası olmaz. Diyet olmadığı sürece.
Bravo.
Evet yani e, dediğim gibi yani mutfakta başlıyor arkadaşlar.
Aynen.
Yani siz affedersiniz kıçınızı da yırtsanız mutfakta gerçekten o diyeti yani yapmadıktan sonra asla yağ yakamazsınız.
Ağzını tutmazsan, ağzını tutmazsan bu iş olmaz.
Hiçbir şey işe yaramaz yani yaramayacak.
Aynen.
O yüzden
Çok şanslı bir adam değilsen abi, sen olimpiyada olmadıysan, tamam mı?
yani zaten öyle bir adamın aynen öyle bir adamın göbek yapma şey imkanı yok.
Ee, güzel bir formu amatör olarak yakalayamazsın. Yemeği istediğin yemeği yiyerek. Aynen.
Mesela senin öyle.
Evet. Kapanıyorum ama. Doğru mu?
Bu çok doğal bir şey ama dediğim gibi yani bu Yavuz'un e, hem hani böyle beslenmediğinden dolayı hem ayrıca yanında tabii şey de var.
Aynen. Aynen.
Mesela Yavuz e, normal nasıl diyeyim? Yani yağlı biri değil aslında.
Hı hı.
Yani doğuştan da yağlı değil zaten ama dediğim gibi yani Yavuz dikkat ediyor yediğine, yani e, insülin hassasiyetini sürekli sağlıklı tutuyor.
Aynen. Aynen.
Bu yüzden e, kardiyosunu yani kardiyo yapmasına ben mesela çok büyük bir örneksin bana göre şu an. Kardiyo yapıyor musun? Hayır.
Hı hı.
Ama kuruyorsun mesela. Yani çünkü niye Yavuz'un işi mutfakta.
Evet. Aynen.
Yani kardiyo size sadece ekstra kalori yakmanızı sağlar arkadaşlar. Siz atıyorum sizin almanız gereken iki bin ise siz üç bin alıyorsanız ya sen bin iki yüz kalorilik bir yaka, yapamazsın yani Kar, kalori açığı bırakman gerekiyor ama bunu bin iki yüz kalori yakarak bırakamayacaksın.
Aynen. Aynen. Evet.
O yüzden lütfen yediklerinize dikkat edin.
Aynen öyle.
E, kardiyodan önce
Mutfağa gireceksin, mutfağı düzelteceksin. Daha da hızlı süreç istiyorsan kardiyonu da yapacaksın.
aynen öyle. Yani kardiyodan önce lütfen önce yeme şeylerinizi düzeltin.
Aynen.
Planlarınızı düzeltin.
Aynen.
Ha, ondan sonra atıyorum yeme planını düzelttin. Sonra yanına ekstra ufak kardiyolar koyulabilir böyle gerçekten su atmak için de işte terlemek için vesaire.
Evet.
Güzel kardiyolar yapılabilir yani niye yapılmasın?
Aynen. Çok daha iyi bir sonuç alırsın.
Çok daha iyi bir sonuç alırsın ama dediğim gibi iş önce mutfakta bitiyor.
Evet. İş önce mutfakta bitiyor. Doğru.
Bir de kanka bir şey daha öğrendim. Onu da söyleyeyim. Çocukken alınan yağ hücreleri daha zor ya da hiç kaybolmuyormuş.
Evet, olabilir. İşte o genetik muhabbet işte.
Öyle bir şey varmış kanka. Onu da senin çocukken de demek ki küçüksen, yaşın hatta küçükse, küçük kardeşlerimiz de izliyor.
Aynen.
Onların da yediğine şu anda bile dikkat etmesi gerekiyor.
Çok dikkat etmesi gerekiyor. Aynen öyle.
İstediğin kadar hızlı olsun çocuk olduğun için metabolizma. Onu da dikkat etmen gerekiyor.
Evet. Ve bu ileride çok daha hızlı kilo almanıza sebep oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Buna hani ben kendim test ettim, gördüm. Çünkü ben ömrüm boyunca hep çok zor kilo alan birisiydim. Hep böyle elli beş ile altmış arası kilolarda gidip gelen biriydim.
Aynen.
Ama yaşım ilerledikçe, ben şu an yirmi dört yaşındayım ama şu an gerçekten yaş ilerledikçe acayip bir iştah açılıyor. Hormonlar artık daha farklı oluyor.
Ve kilo gitmesi de daha zor oluyor.
Ve çok zor oluyor.
Çok normal bir şey çünkü yani.
Aynen, gerçekten çok zor oluyor. O yüzden yediklerinize dikkat edin. Şeker kullanmayın lütfen.
Şeker kullanma abi.
Kullanma.
Al muz ye ama.
Heh, hurma ye.
Muz ye kanki. Yani doğal bir şeyden elma ye.
Aynen.
Elma ben mesela diyete başladığımdan beri tatlı da zaten yemiyordum da.
Aynen. Sen normalde de yemiyorsun.
Meyveyi de meyvedeki şekeri de kestim. Ulan bir tane elma yiyorum. Normalde tatlı elma ben sevmem kanka. Kanka bir güzel geliyor. O yani müthiş bir ödül gibi geliyor kanka.
Olabilir, evet. Aynen. Çünkü meyveden gelen bir, bir glikoz var.
Aynen.
Yani hazır şeker değil sizin almanız gereken.
Yani yemeklerin tadını, yemeklerin tadını şu diyetten sonra daha güzel almaya başladım.
Aynen.
Fazla diğer yediğimden.
Anlıyorum, normal.
Aynen. Bugünlük böyle oldu. Çok vaktimiz yoktu iki haftadır.
Evet, olmadı.
Özel işlerimizi hallettik. Önemli işler vardı gerçekten.
Aynen.
Onları hallettik. Hem başka işlerden dolayı da Barkın'ın da bir yere gitmesi gerekiyordu. Onu halletti.
Aynen.
Bir sonraki hafta daha detaylı güzel bir video gelecek.
Güzel bir video yaparız size.
Bir önceki videoda beğenildiği için biz yine Sezen'le video çekeceğiz.
Çok beğenildi. Evet. Yine Seden'le video gelecek.
Aynen.
Buradan da ona selam olsun.
Ayrıyeten, ayrıyeten bunu yine en başa da koyarsan güzel olur. Abi abone ol, bin abonede güzel bir çekiliş yapacağız. Güzel şeyler dağıtacağız.
Aynen.
Sakın unutma, arkadaşlarına paylaş. Kazanan sen ol ya da arkadaşın olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz kanki.